Valla şu anda biliyorsunuz sezon bence çok iyi geçiyor. Çok kalabalık oluyor burası. Ama buraya gelenleri biz elimizden geldiği kadar çok en iyi şekilde, mutlu olacak şekilde ağırlıyoruz.
Ben memnunum. Bilhassa bu plajdan çok memnunum.
Çevre olarak gerçekten çok güzel Selimiye.
Plaj olarak çok güzel.
Gayet güzel, gayet temiz, her yönüyle mükemmel. Teşekkür ediyoruz emeği geçenler için. Özellikle bu şemsiyeler çok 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 güzel olmuş. Bizi düşünenler için teşekkür ediyoruz. Biz de temiz tutmaya çalışıyoruz. Emeğinize sağlık.
İstanbul'dan geliyoruz. Yani temiz olduğunu biliyoruz. O yüzden tekrar tercih ettik. Güzel, beğeniyoruz.
Verdiler, biz geldik. Beğendik burada. Yani gayet güzel, hoş, sakin, kumsalı da iyi.